Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi yaptım. Evim bayağı bir uzun süre sürdüğü için evimi yaptığımı göstermedim. Bir tane de ah atımız falan onlar için ahır yaptım. Şimdi de kardeşimin evini yapacağız. Kardeşim de şu camda bakın. Kardeşim evimin camına bak. Bak bak evimin camı.
Tarayıcıya girdi.
Evimin cam camına bak bakalım. Niye bak? Ha bak bak.
Hı hı.
Şu bizim çekmecemiz. Tam olmadı. Şu fırınımız. Şu da sebil. Şimdi çıkacağız. Ahırı göstereceğim. Ahır tam yakışmadı. Tam evimin önüne. Ama şimdi onun ne oldu ya? Arkadaşlar bir tane videoyu durduracağım. Bir uyarı. Arkadaşlar yeniden devam ediyorum. Ee, şimdi bir şey oldu. Ahırımızın içini göstereceğim. Kendime özel güç yayı yaptım. Heh, açalım. Atımız Şimşek. Köpeğimiz Karabaş. Şimdi buraya belki şehir yapacağız arkadaşlar. Ama ahır tam olmadı. Yol falan yapamam ama. Yol yapması zor. Şimdi kardeşimin evini yapacağız. İlk önce şu camı şöyle koymamız lazım. Hı. Tamam. Oldu. Olur yeter tamam. Kardeşimin kardeşim PlayStation'a benzeyen bir ev yapmamı istedi. Dur. Dur. Derin olacak. Ev yerin altında olacak. Tam ya dur.
Ama yine de değil.
Karşı, kardeşim ama düz dünyadayız ya.
Hı hı.
Şey yere şey olur.
Ne olur?
Yani katman kayası var ya.
Hı hı.
Hemen. Tamam. Bu kadar derinlik yapacağız.
Katman kayasını gördün mü?
Ah katman katman kayasını kırdım lan. Heh.
Onun yerine bir tane blok koyalım.
Koyulmuyor ki katman kayasının yerine.
Katman kayası koysak.
Koy, katman kayası yok lan oyunda. Gözüküyor mu katman kayası?
Var.
Vallahi mı?
Taşı var.
Aa varmış. Ana kaya. Biz niye katman?
Nereden koydun? Sen de mi aldın?
Doğa doğa var ya doğa.
Hı hı.
Hemen şunu kırayım.
Ama abi bayağı bir uzun ev.
Ne yapak? Bu eve nereden girilecek söyleyeyim mi?
Biliyorum. Ben zaten girme girme yer merdivenini aldım.
PlayStation düğmesinden.
Kapısını da aldım.
Kardeşim onunla sen uğraşma. Ben yapacağım, tamam mı?
Ama kapısı şey, en sevdiğim kapı değil. Ahır kapısı.
Yok şey kapı olsun. Bina kapıları var ya.
Ama bu ahır kapısı daha güzel görünüyor değil mi?
Ay.
Hı, buldum bu.
He, tamam.
Halı koyacağım abi o katman kayası. Hı. Üstüne halı koyacağım. Eşyalarımı koyduğum yere. Halı koymayacağım.
Oğlum kötü gözüküyor.
Nasıl kötü gözüküyor?
Ya oğlum. Ben o katman kayasının üstüne tahta koyacağım. Şu iki katlı olacak cam.
Birinci katın
Birinci katın ne? Lan iki katlı dediğim o, o blok iki, iki blok yüksekliğinde.
anladım da abi
Ya kardeşim.
camın birinci katında boş yer olacak mı?
Camın birinci katında.
Birinci bloğunda.
Ya oğlum sen sus, ben yapacağım ya. Şimdi bize tahta lazım. Sen karışma, sen karışırsan hiç yapamam ben. Benim evim seninkinden daha güzel. Şaka şaka. Seninki de güzel.
Hemen şu. Üf. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Çok ses geliyor olabilir. Öf ya, hadi. Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey abi, kırmızı ve mavi bloğu unutma.
Onlar bende duruyor ki.
Siyah var mı? O da vardı.
E, siyah blok da var. Hepsi var kardeşim. Sen merak etme. Öf, hadi ya. Tamam. Kardeşim hatta sen yapma. Sen şimdi işi bozarsın. Hadi. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Arkadaşlar arkadaşım Ömer gizlice oyuna katılmış. Onun kanalında abone olun. Ömer H. Ömer H değil. Ömer Aytekin. Ömer H D'ydi ama. Arkadaşlar bakın. Ömer H D. Şimdi ona şey yapacağım. Ona ev yapmayacağım tabii. O kendisine yapar. Çok usta bir ev yapıcıdır o. Harika evler yapar.
Hmm, biri beni de.
Zaten on bin kişiden evi kurtar yaptığı eve hayran kalmıştım ben. Aslında ama o ev bir şey değil. Gri. Gizlice videoma. E şimdi o şimdi bana <laughs>
Aynısını yazdı.
evin aynısını yaptım ya ben. Kızdı. Aha, Fatih de katıldı. Allah, herkes katıldı ha gizlice.
Hı.
Aman kardeşim. Bir katlı olsun ya, nasıl yapacağım ben?
Hmm. Şöyle bir şey yapabilirim. Onlar hepsi bana ışınlandı ha. Twerk yapıyor. Arkadaşlar Ömer T N T ile kapladı evimi.
Ne yapıyorsun dedi ya.
Ya Ömer. Ömer yapma ya. Kardeşim şuna bir yazsana. Aman ben internetimi kapatıyorum.
Ya.
Heh, tamam. Hepsi kaldı. İnternetimi kapattığım için arkadaşlar kardeşim de kovuldu. Hepsi kovuldu. Bunu bir daha internetim açıkken bu bölüme gelmeyeceğim. Ha. Gizlice şimdi patlattılar evimi. Ha. Kardeşim yapacak bir şey yok. Kardeşim hala yanımda ama. O patlatmaz. <laughs> Ben de kardeşimin evinin içine T N T mi doldursam?
Hı?
Şaka şaka ya.
Şaka değil.
Yok şaka. Gerçek niye yapayım? Hop. Hemen. Heh. Tamam. PlayStation'ın önüne de bir televizyon yapayım mı kardeşim istersen?
Hı hı.
<laughs> Heh, tamam. Fatih. Fatih'in üç tane kanalı var ama kanal Emre H D, Fatih H D Taş kanallarının hepsini hatırlamıyorum. O kadar çok kanalı var ki. Gel yanıma gel de bak. Bak. Güzel benzemiş mi? Güzel olmuş mu?
Ne? Benzemiyor.
PlayStation'a benzemiş. Şimdi siyah alalım. Tamam.
Bir tane de delik. Bir tane de sık.
Ya oğlum. Ha. Heh, şöyle, şöyle. Dur bir bakayım. Tamam. Aynısını yapmamız lazım. Heh. Şimdi bence daha çok benzedi. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Buna nereden gelirsin?
Ben abi ben
Şuradan ben, bence değil mi?
yok, oralardan giremez.
Nereden?
Ver.
Ya oğlum göster nereden?
Şuradan gireriz. Oradan değil.
Lan oğlum nereden?
Şuradan.
Tamam. Neden gene <laughs> kaybediyorum balonun üstüne yok. Heh tamam. Tamam. Tamamdır. Ve girişi yaptım.
Abi.
Ne oldu?
İnternetini açacağım.
Ya bana ne? Sonra bağlanırız da. Arkadaşlar videomuz kaç? on dört dakika uzun sürmüş. Gizli PlayStation evi. Hatta dur. Şurayı kapatayım.
Neden?
Oğlum merdivende merdivenle gireriz.
Yok ya abi, kötü görünüyor.
Oğlum. Ya arkadaşlar siz ona bakmayın.
Yok.
O zaman hiçbir şeyle girmeyelim. Ben bunu T N T ile patlatayım. Uçarak da girebilirsin.
Bunu istemiyorum.
Ya. Biz şimdi sonra değiştiririz kardeşim ya. Uğraş, uğraşmam ya ben. Allah'ım.
Abi ben uğraşırım ya.
Ya kardeşim sonra uğraşırız. Uğraşılmış. Heh, tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu şey de güzel oldu. Ev. Şuradan giriyorsun. Gir. Hadi ya. Giriyorsun. İşte ev burada. Oyunun içindeyim ben. Pil değilim oğlum. Pil değilim ben.
Şimdi ne yapacağız? Heh, bir şey yapmayacağız. Bu da kardeşimin evi. Arkadaşlar şimdi kanalıma bu evi yaptığım için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.